İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben de mi çiğner yaşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir iman doğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsam da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da etmesin tek vatanımdan beri dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecde bin secde eder varsa taşım.
Her cerihandan ilahi boşalıp kanlı yaşım, fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Merhaba, ben Mehmet Akif Ersoy. yirmi Aralık bin sekiz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da doğdum. Sivil Veteriner Okulu olan Ziraat ve Baytar Mektebi'ne gittim. Okulu bitirdikten sonra altı ay içinde Kur'an-ı Kerim'i ezberleyerek hafız oldum. O yıllarda edebiyat öğretmenliği de yaptım. Böylece memuriyet hayatım da başlamış oldu. İlerleyen yıllarda bakanlıkta veteriner müfettişi olarak işe başladım. Ama şiir yazmayı hiç bırakmadım. Mustafa Kemal Paşa'nın daveti üzerine yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'ya gittim ve milli mücadelede yer aldım. Daha sonra milletvekili seçilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdim. Milletvekiliyken Hamdullah Suphi Bey'in ricası ile Ulusal Marş yazma yarışmasına katıldım. Ama ben yarışmanın ödülü olan parayı istemiyordum. Bu yüzden yarışma için beni ikna etmeleri biraz zor oldu. Yazdığım İstiklal Marşı şiiri yarışmayı kazandı. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde şiir mecliste okundu ve ayakta alkışlandı. Sonucunda ulusal marş olarak kabul edildi. Ben de kazandığım parayı Hilal-i Ahmer Cemiyeti'ne bağışladım. Yakalandığım hastalık sonucu yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altı yılında vefat ettim.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Korkma, sönmez bu şafaklar yüzüne sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en olacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım,
Hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben de metinler aşarım. Yortarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Gabın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imahlı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün, altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğulsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu heda, fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin gözüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder. Varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımızın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.